Günlerden perşembe ve biz Bakırköy pazarına gidiyoruz. Herhalde herkes artık cumartesi hariç pazar ve perşembe günleri olduğunu biliyordur. Yani neler yok ki bu pazarda. 50 liraya cep parfümü, kendi üreticileri. Gözlüklere bayıldım. Fiyatları çok değişken olduğu için buraya sabit bir fiyat yazamıyorum ama çok şık, çok güzel ürünler var. Bakın bir tanesini denedim sizler için. 250 liraya hiçbir yerde tişört yok gerçekten. Ve şu gelen mayolara bakın. 400 liraya mayo mu var? Ve çok şıklar. Hepsini tek tek çektim. Hepsine bayıldım. Yani hangi modeli seçeceğinize gerçekten karar veremiyorsunuz. Mor zaten müthiş. Bakın şu puantiyeli var. Mavi. Evet, geliyor puantiyeli. Ona da bayıldım. Hepsi birbirinden güzel. Tabi bunların altına terlik de olmazsa olmaz. Plaj terliği lazım. Sonrasında pijamalar. Pijamalar gayet uygun. 250 TL'ye pijama mı? Gerçekten güzel ve çok şık modeller var. Sonrasında tesettürlü arkadaşları da unutmadım. Şallara bayıldım. Gerçekten çok güzel renkleri var. Tam son moda zaten 200 TL.
Fiyatı
Oldukça uygun. Telefon kılıfları 100 TL ve bakar mısınız şunların tatlılığına, çok şirin, çok beğendim. Daha ne olsun, 100 TL'ye asla kılıf yok hiçbir yerde. 100 TL'ye bu terlikler. Renkleri saks mavisi ve pembe. Bence yaz için çok ideal. 300 TL'ye kot pantolon mu? Yani kızlar, şu yırtık pantolonlar size göre diyebilirim. Ve serinlemek isteyenler için 200 TL'ydi. Yelpazeler 50 TL, daha makul bir şey isterseniz ve Pinterest bardaklar 50 TL. Hepsine bayıldım.